Kanal Çağrı'ya hoş geldiniz. Almanya'dan haberlerle karşınızdayız. Değerli izleyiciler, ilginç bir haber var sırada. yirmi yaşındaki Türk genci Almanya'da tam beş nokta yedi milyon euroluk vurgun yaptı. Geçtiğimiz günlerde meşhur Yasemin vardı. Yasemin büyük bir dolandırıcılığa imza atmıştı. Ancak Emre'nin yapmış olduğu dolandırıcılık Yasemin'den çok daha detaylı. Detaylar şu şekilde. Bild gazetesinde yer alan habere göre Türk genci Emre'nin pandemi döneminde ülkenin en büyük dolandırıcılık hikayelerinden birinin baş kahramanı olduğunu duyurdu. Henüz yirmi yaşında olan Emre C. ülkede Hollywood filmlerinden fırlama bir dolandırıcılık hikayesinin adeta baş kahramanı. Freiburg'da yaşayan Emre müşterilerine gönderdiğini söyledi ama aslında hiç göndermediği korona testleri sayesinde tam beş nokta yedi milyon euro kazandı. O dönem bilgi teknolojilerinde yani I T'de stajyer olarak çalışan Emre'nin dört yüz doksan iki bin korona testi için tam beş nokta yedi milyon euro topladığı belirlendi. Babasının üç farklı test merkezi olduğunu söyleyen Türk genci bu şekilde binlerce kişiyi dolandırdı. Olayın ortaya çıkmasının ardından dün Emre Freiburg Bölge Mahkemesi'nde savunmasını verdi. Almanya'nın konuştuğu Türk genci savunmasında şu ifadelerde bulundu. İlk olarak Almanya'nın Yasal Sağlık Sigortası Hekimleri Derneği'ne kayıt oldum. Bu bir iki dakikamı aldı. Burada sadece testleri yaptığımı onaylamam gerekiyordu. Ben de binlerce kişinin testini onayladım ve devlete gönderilmesini sağladım açıklamasını yaptı. Emre sahibi olduğu test merkezi olarak da en çok gittiği yerel barın adresini verdiğini söyledi. Burası gerçekten oldukça komik. Mahkeme Emre'nin Mart ve Haziran iki bin yirmi bir tarihleri arasında toplamda dört yüz doksan iki bin test yaptığını söyleyerek beş nokta yedi milyon euro kazandığını tespit etti. Paranın Emre'nin şahsi hesabına Eylül ayında geçtiği belirlendi. Stajyer olarak ayda sekiz yüz euro maaşla çalışan Emre'nin hesabına bir anda bu kadar yüklü bir para geçmesi banka çalışanları tarafından da fark edildi. Banka çalışanları hemen polise haber verirken Emre tutuklandı. Zimmetine geçirdiği para iade edildi. Yani bu kadar büyük bir dolandırıcılık yapıyorsun. Banka hesabını kullanırsan banka seni bildirir. <laughs> Gerçekten korona testleriyle ilgili büyük bir dolandırıcılık yapmış. Bu da aslında şunu gösteriyor ki insanları zorla bir şeye zorlarsanız mutlaka farklı yollar ortaya çıkabiliyor. Yasemin vardı. Yasemin'den henüz hala bir haber yok. Ancak yirmi yaşındaki Türk genci de şimdi Almanya'da kahraman haline gelmiş, dolandırıcıların kahramanı haline gelmiş bir genç olarak kayıtlara geçti. Bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.